Ali!
Aa, benim aptalım. Yani arkadaşım diyecektim. Söyleyin bakalım ne oldu?
O sandık nerede peki? Ve sen nasıl çıktın?
Sandık orada, olduğu yerde. Baksanıza işte.
Sandığı ne ara oraya götürdün?
<laughs> Dünya saniyeler içinde değişebilir değil mi vezirim? Lütfen şu sandığı artık boş verin de ne olduğunu söyleyin bana. Hadi, umarım planınız işe yaramıştır.
Yüzük cini, ayakkabılar. Ayakkabıları ona ver.
Şu büyülü tuzağın hiçbir işe yaramadı.
Bu nasıl olabilir? Mümkün değil.
Maç yüzünden gelenekleri unutmuş. Ayakkabılarını giymeyi unutmuşsun.
Ah, unutmuşum işte, üzgünüm.
Biz geleneklerimize çok bağlıyız da ayakkabısız asla dolaşmayız. O yüzden giymesi için ayakkabısını getirdim vezirim.
Tamam tamam, siz endişelenmeyin vezirim, gelin benimle. Hadi buraya gelin, kalk. Gelin biz başka bir yere gidelim hadi.
Tamam.
Umarım sahip yakında döner. Eminim arkadaşını çok özlemiştir.
İnsanlar benim zamanımda giderdi. Şimdi geri dönme zamanı. Cinu'nun geri dönme vakti geldi. Düşünsenize, biz bile çok sabırsızız. Acaba sahip neler yaşıyordur değil mi?
Ne kadar mutlu olacağını hayal bile edemeyiz ama Cinu yanımıza geri döndüğünde savaşın yarısını biz kazanmış olacağız. İşte o zaman.
Baksana. Bana Alaaddin'in hayaletinin dışarı çıkamayacağını söylemiştin değil mi Ali? Ben de buna güvenerek ona her şeyi anlattım. Hayaletin önünde rezil oldum. Bütün itibarım resmen yok oldu. Bunların hepsi senin yüzünden biliyorsun değil mi? Çocuğun hayaleti bana her türlü şeyi söyletti. Ya şimdi bunu gidip herkese anlatırsan olacak. Hatta bana kralı öldürmediğini bile söyletti. İnanabiliyor musun buna? Oysa kralı ben öldürmüştüm Ali.
Kralı siz mi öldürdünüz yani?
Evet, ben öldürdüm.
Dostluklarda sır olmamalı. Bana her şeyi anlatabilirsiniz.
Bunu bana o söyletti. Ne yapabilirdim ki? Beni tehdit etmeye başlamıştı. Eğer itiraf etmezsen beni öldüreceğini söyledi. Ben de söylemek zorunda kaldım.
Ne yaptınız siz vezirim?
Ne yapmış olabilirim ki? Hiçbir fikrin yok. Eğer kabul etmeseydim o zaman beni öldürecekti. Başka çarem yoktu, anlıyor musun? Şimdi de beni herkesin önünde ifşa etmekle tehdit etti. Herkese söylediğim her şeyi yayacak ve itibarım yok olacak.
Hayatınız daha değerli. Tamam, söyler misiniz size karşı bir şey buldu mu peki? Çünkü eğer bir kanıt bulduysa işte o zaman...
O zaman
Bela.
bela mı?
Evet, bela, bela vezirim.
Başım belaya girecek, evet.
Başınız belada. Gözlerinde o korkuyu görmek beni çok rahatlattı. Cinu'yu geri aldığımda her şey daha da güzel olacak. Geliyorum kardeşim.
Alaaddin hazır mısın? Sana kahvaltı getirdim. Bir anne oğlunu her şekilde tanır. Seni tanımayacağımı mı sandın ha? Şimdi söyle, nereye gidiyorsun? Alaaddin. İyi ki bu eve tekrar geri geldin oğlum. Gerçekten çok mutluyum.
Sahip, bu ismi duymuş olmalısın. Güneş doğdu, uyan.
Sahip, seni, annemi ve bu evi bırakıp gitmek istemiyorum. Bir daha cin olarak yaşamak istemiyorum. Cinu gibi yaşamak istiyorum sahip. Lütfen bana yardım et sahip. Kurtar beni.
Bu odaya ve bu eve her baktığımda seni görüyorum kardeşim. Biliyorsun bizim hikayemiz tam olarak burada başladı. Takım, Cinu'yu serbest bırakmadan önce size bir şey söylemem gerekiyor. Öncelikle sizinle zaman geçirdikçe hepiniz benim ailem oldunuz. Evet, kişiliğiniz benim tombul arkadaşımın göbeği kadar büyük değil. Ama siz de ondan az değilsiniz. İkincisi ise siz olmadan buraya gelemeyeceğimi biliyordum. Bana yardım ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Lütfen sahip. Bizi daha ne kadar bekleteceksiniz?
Cinu bizi burada birlikte görünce çok heyecanlanacak sahip.
Şimdi Allah bile bizim ne kadar dua edeceğimizi merak ediyordur. <laughs> Hadi ama onu serbest bırak artık. Sahip, dualarımız sayesinde buraya gelmiş olduk. Ve şimdi de sıra arkadaşınla buluşmada. Hadi ama sahip.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.